Etkilenme sıfır. Cenazede gülüyor. Cenazelerde gülüyorlar. Mezarlıklarda gülüyorlar. Çok tehlikeli bir şey. Mezarlıklarda gülmek kadar. Camilerde dünya kelamı. Aman ya Rabbi. Cehennemde bir akrep var. Yerle gök arası kadar akrebin uzunluğu. Ya. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e gösterdiler onu. Cebrail aleyhisselam sordu. Nereye gidiyorsun? Cehennem. Yerle gök arası kadar akrebin uzunluğu. İmam Nablusi Hazretleri bunu Vahdetül Vücud isimli eserinde zikrediyor. Kaynağını gördüm yani. Nereye gidiyorsun dedi akrebe. 4 kişiye gidiyorum dedi. 4 kişiye. Kimse onları benim elimden alamaz. Târike salah. Namaz bir vakit bile kasten terk edenler. Namazsızlara gidiyor. Ve mâni'az zekâti. Zekat vermeyenlere gidiyor. Ondan sonra. Ve şahide zur. Yalan şahitlik yapanlara gidiyor. Yalan şahitlik yapanlara gidiyor. Ve men yuhaddisu fi mesacidillah bi kelamid dünya. Allah'ın evlerinde dünya kelamı konuşanlara gidiyorum. Demek ki adam camiye giden adam. Demek ki cemaate katılan adam. Demek namaz kılan adam. Ama Allah'ın evinde dünya kelamı konuşuyor. Onun için ben diyorum ki madem kendimizi tutamıyoruz, her dakika telefon bilmem ne, o zaman farzı kılıp cemaatten çıkalım yani. Eğer dünya kelamı konuşmadan oturabiliyorsan otur. Zikretmesen bile, hiç zikretmesen bile, ikindiye bir saat kala oturdun, bir saat namazda sayılıyorsun. Hiç zikretmesen bile. Niçin? Namazı beklediğin için. Sahih hadis. Zikredersen kat kat. Bir namazı beklemekten, öbür okuduğun zikrin hangi fazileti varsa onlar. Kur'an okumaktan, hepsinden alırsın yani. Veya sohbet dinliyorsun, ilimden. Ama kardeşim, konuşacaksan illa, çık o zaman. Ama yok. Adam cuma hutbesinde cep telefonunu açıyor ya. Hutbe ki 2 rekat namaz gibidir. İşaret bile etsen hutben bozulur yani başkasına. Sus diye bile işaret etmek bile yasak. İşaret bile yasak. Ha, hutbedeki durumlara bak. Hiç etkilenme diye bir şey yok yani hiç. Allah'ın evinde miyim, huzurunda mıyım? Kabe'de tavafta. Allah. Dönüyor sırtını Kabe'ye bir resim çektiriyor. Ya bir de birbirini çekmeler bilmem. Ya tamam çekiyorsun kardeşim. Tavafı tersine döndürdün. Tersine tavaf olur mu ya? Dön önüne git. Yok. Neredeyim ben? Mekke'deyim, Allah'ın haremindeyim, Kabe'deyim yani.